Önceki videomuzda gıda, e, endeksinde yer alan on adet firmanın dönem karlarından bahsetmiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. on birinci, on birinci sırada oy, oy, on birinci sırada OYLUM Sanayi Yatırımlar yer alıyor. E, bu hisse senedinin verilerine baktığımızda iki bin yirminin ilk çeyreğinde karını açıklamayan firmalar arasında. iki bin on dokuz ilk çeyrek karı altı yüz yetmiş bir bin dört yüz yirmi beş T L gibi sınırlı bir kar söz konusu. Ee, ilk çeyrek karlarının seyri hakkında bir yorum yapamıyoruz ve dolayısıyla bu alanı sarıyla blokladık. iki bin yirmi muhtemel karda ilk çeyrek verisi elimizde olmadığı için yine aynı şekilde sarıyla blokladık. iki bin on dokuz yıl sonu karı bir milyon yedi yüz seksen altı bin lira, yeşil olarak blokluyoruz. Ee, iki bin yirmi senesi muhtemel karını hesaplayamadığımız için de, e, bu iki bin on dokuz yıl sonu karıyla muhtemel karın karşılaştırmasını yapamıyoruz. Geçmiş dönem verilerine baktığımızda iki bin on sekiz senesi karla kapatılmış, iki bin on yedi, on altı ve on beş yıllarını zararla kapatmış. Geçmiş dönem verilerinden hareketle, e, dört yılın üçünde zarar açıklamış olması, iki bin yirmi senesinde, e, ilk çeyreğinde herhangi bir kar açıklamamış olması, gerçekleşen dönem karlarının da sınırlı olması durumları baz alındığında OYLUM, e, hisse senedini de kırmızıyla işaretliyorum ve analizimin bir sonraki aşamasına dahil etmiyorum. Geldik Penguen Gıda'ya. Penguen Gıda da iki bin yirmi ilk çeyreğinde mali verisini açıklamayan firmalardan, e, dolayısıyla sarı olarak blokluyoruz. iki bin on dokuz ilk çeyreğinde geçen sene yedi milyon dört yüz altmış yedi bin liralık bir zarar açıklamış. E, iki bin yirmi muhtemel karı ilk çeyrek verisi olmadığı için yine bir öngörü sağlayamıyoruz. iki bin on dokuz yılını sekiz milyon üç yüz kırk yedi bin zararla kapatmış. iki bin on sekizde çok sınırlı bir kar yedi yüz on bir bin otuz bir lira kadar karla kapatmış. on yedide on altı yılları zarar ve iki bin on beş yılında da üç milyon sekiz yüz on üç bin liralık gibi bir karla kapatmış. Penguen Gıda'nın geçmiş yıl dönem karlarına baktığımızda iki dönem karla kapatmış, iki dönem zararla kapatmış. iki bin on dokuzu da sekiz milyon üç yüz kırk yedi bin lira gibi bir zararla kapatmış. Karlı dönemlerine baktığımızda yedi yüz on bir bin lira ve üç milyon sekiz yüz on üç bin lira gibi sınırlı rakamlar görüyoruz. Aynı şekilde iki bin on dokuzun, e, ilk çeyrek dönemi de zararla kapatılmış. E, ağırlıklı olarak kırmızı bir tablo karşımıza çıkıyor ve dolayısıyla Penguen Gıda'yı da kırmızıyla işaretliyorum ve analizimin bir sonraki aşamasına dahil etmiyorum. Ve sırada Petun, Pınar Et ve Un firmasına geliyoruz. Benim çok sevdiğim bir hisse senedi. Ee, geçmiş dönem karlılığı sürekli istikrarlı bir şekilde devam ediyor. Bundan önceki Covid on dokuz salgınından önce, e, çok düşük fiyat kazanç oranları vardı. Bundan önceki senelerde de bu şekildeydi. E, Pınar Et ve Un benim portföyümde, e, sürekli bulundurduğum hisse senetlerinden bir tanesiydi ve çok sevdiğim bir hisse senedidir. Çünkü geçmiş dönem karlılığı istikrarlı bir şekilde devam ediyor. Dü-, düşük fiyat kazanç oranları var, yüksek bir temettü verimliliği vardı. Ancak, e, Covid on dokuz salgınıyla gıda sektöründe yer alan firmalarda hızlı artışlar yaşandı ve Petun'da da yaklaşık olarak yüzde kırk beş civarında bir benim portföyümdeki maliyetime göre artış sağlayınca ben bu hisse senedinden çıktım. E, sonraki süreçte benim sattığım aşamaya bir daha, e, Petun gelmedi. Ve dolayısıyla ben de hala bu hisse senedine giremedim. Bu süreçte hızlı artışlar yaşadığı kadar hızlı düşüşler de yaşadı. E, şu an için benim izleme listemde yer alan hisse senetlerinden bir tanesi. Ancak, e, geçmiş dönemde hep yani yüz altı, sekiz gibi fiyat kazanç oranları vardı. Şu anda yirmi küsürlerde seyrediyor. E, izleme listemde yer alıyor. Ancak bundan sonraki süreçte neler yaşanacak tabii hiçbirimiz bunu bilemeyiz. E, bunu biraz gördükten sonra Pınar Et ve Un konusunda bir pozisyon almayı düşünüyorum. Ama göreceğiniz üzere işte görmek istediğimiz hareketler, istikrarlı bir geçmiş dönem kar yapısı, iki bin on dokuzu karla kapatmış, iki bin on dokuzun ilk çeyreğini karla kapatmış, iki bin yirminin ilk çeyreği mali verisini açıklamasa da muhtemelen geçmiş dönem verilerinden hareketle yine karla kapatacağını umuyoruz ve Petun'u tabii ki, e, analizimin bir sonraki aşamasına dahil ediyorum ve yeşil ile blokluyorum. Sırada Pınar Su var. Petun her ne kadar istikrarlı bir, e, kar açıklaması yapsa da Petun da onun tam tersi istikrarlı bir şekilde zarar açıklıyor. Üzerine fazla bir şey konuşmuyorum. E, ve Pınar Su'yu kırmızı ile blokluyorum ve analizimin bir sonraki aşamasına dahil etmiyorum. Sırada Pınar Süt var. Pınar Süt de yine Pınar Et gibi istikrarlı bir geçmiş dönem karlılığı söz konusu. iki bin on dokuzu karla kapatmış, iki bin on dokuz ilk çeyreğini karla kapatmış, iki bin yirminin ilk çeyreğinde mali verisini açıklamamış olsa da geçmiş dönem verilerinden hareketle Pınar Süt'ün de iki bin yirminin ilk çeyreği, çeyreğini karla kapatacağını düşünüyoruz. Ve, e, Pınar Süt'ü de tabii ki yeşil ile bloklayarak analizimin bir sonraki aşamasına dahil ediyorum. Sırada Tat Gıda var. Tat Gıda da aynı şekilde Pınar grubu gibi geçmiş dönemde sürekli e, yeşil kar açıklamış. iki bin yirmi ilk çeyreğini açıklamış. yirmi sekiz milyon yedi yüz on üç bin liralık bir kar var. iki bin on dokuz ilk çeyreğini açıklamış. E, on üç milyon yedi yüz on bir bin kar var ve geçmiş döneme göre yüzde yüz dokuzluk bir kar artışı söz konusu. E, iki bin yirmi muhtemel karı ilk çeyrekten hareketli yüz on dört, yüz on dört milyon sekiz yüz elli dört bin lira. Belki daha da fazla gerçekleşecek. Her satırda, her hücrede yeşil olarak bloklanmış görmek istediğimiz hareketler diyorum. Tat Gıda'yı tabii ki analizimin ikinci, e, bir sonraki sürecine dahil ediyorum. Ve sırada Tuborg var. Türk Tuborg, e, iki bin yirmi ilk çeyreğini açıklamayan firmalardan iki bin on dokuz ilk çeyreğinde kırk dört milyon yüz altmış sekiz bin liralık bir kar açıklamış. iki bin yirmi muhtemel karını hesaplayamıyorum elimde veri olmadığı için. iki bin on dokuz yıl sonu karı dört yüz otuz yedi milyon dört yüz elli dokuz bin lira. Ee, geçmiş dönemine baktığımızda istikrarlı bir kar yapısı var. dört yüz yirmi yedi, üç yüz yedi, iki yüz otuz altı, yüz elli yedi milyon çıtayı sürekli yükseltmiş. Gerçekten çok güzel. iki bin on dokuzda yine iki bin on sekize göre bir yükseliş var. Ee, iki bin on dokuz ilk çeyrek yine yeşille kapatılmış. Geçmiş döneminden hareketle muhtemelen iki bin yirmi ilk çeyreğinde karla kapatacaktır. Türk Tuborg'u tabii ki analizimin bir sonraki aşamasına taşıyorum ve yeşil ile blokluyorum. Taze kuru kadı-, gıdaya geldik. Ee, firmanın ilk çeyrek karı yok. Mali verileri açıklanmamış. iki bin on dokuz zararla kapatmış. on sekiz on beş zararla kapanmış. Kar yaptığı dönemlerde doksan bin ile altmış dört bin lira gibi sınırlı bir kar, kar söz konusu. Ee, taze kuru gıdayı kırmızıyla bloklayarak analizimin bir sonraki aşamasına dahil etmiyorum. Ve geldik Tukaş Gıda'ya. Tukaş Gıda da geçmiş dönemde, e, istikrarlı bir kar yapısı söz konusu. iki bin yirmi ilk çeyrek yirmi beş milyon beş yüz kırk iki bin kar var. iki bin on dokuz ilk çeyrek yine karlı kapatmış ve yüzde yüz on sekizlik bir artış da karlılıkla kapatmış. E, iki bin on dokuz yıl sonu yüz iki milyon, e, pardon iki bin yirmi muhtemel karı yüz iki milyon yüz altmış dokuz bin lira. iki bin on dokuz kapanışı yüz yedi milyon yüz doksan bin lira, yüzde dört nokta altmış sekiz gibi hiç üzerinde durulmayacak bir rasyo ile karlılığında bir ge-, gerileme, e, öngörmüşüz. Ancak tabii ki iki bin yirmi senesini çok daha karlı bir şekilde de kapatabilir. Gördüğünüz üzere karşımızda yeşil ağırlıklı bir tablo var ve bu sebeple Tukaş Gıda'yı da yine analizimin bir sonraki aşamasına dahil ediyorum ve yeşil ile blokluyorum. Ve sırada Ülker var. Yılların Ülker'i.
Ee, Ülker'de özel bir durum var. Geçmiş yıl karları sürekli istikrarlı bir şekilde artarak devam etmiş. iki yüz doksan iki, iki yüz yetmiş beş, üç yüz doksan yedi ve yedi yüz milyon liralık karlar sürekli her sene artırarak karlılık açıklamış. Ee, iki bin yirminin muhtemel karı iki bin yirmi ilk çeyreğinde doksan sekiz milyonluk bir zarar açıklamasıyla birlikte bu şekilde bir, e, iki bin yirmi kapanışı ilk çeyrek verisinden hareketle öngörmüşüz. Ee, iki bin on dokuzun ilk çeyreğinde de üç yüz altmış beş milyon liralık bir karla kapatmış. Tabii ki ilk çeyrek verileri çok anlamlı olmayabilir. Ee, belki de ikinci dönem, e, mali verilerinde Ülker Bisküvi'yi çok daha karlı bir şekilde dönemi kapatmış olabileceğini, e, dönemi kapatmış olarak göreceğiz. E, Ülker Bisküvi'de geçmiş döneminde sürekli kar açıklaması, yalnızca iki bin yirminin ilk çeyreğinde zarar açıklamış olması, doksan sekiz milyon liralık bir zararı, e, sübvanse edebilecek büyüklükte bir firma olması, e, eski ve marka bilir-, bilinirliğinin yüksek olması, marka algısının, e, belli bir marka algısının olması sebebiyle Ülker'de ben yine, e, yeşil ile, ile bloklamak istiyorum ve analizimin bir sonraki, e, aşamasına dahil etmek istiyorum. Bir de Ülker'de şöyle bir durum var. Geçmiş dönemlerde Ülker'in, e, piyasa fiyatı yüksekti. Fiyat kazanç oranları yüksekti. Belki de bu ilk dönem, e, açıklanan zarar hisse senedinin fiyatında bir şişkinlik meydana getirmemiştir ve Ülker'in, e, ileride açıklayabileceği karlılıklarla bana bu dönemde bir, e, alım fırsatı oluşturabilir. Bunu analizimin bir sonraki aşamasında incelemiş olacağım zaten. Ve geçiyoruz. Ulusoy Un Sanayi'ne geliyoruz. iki bin yirmi ilk çeyrek açıklaması yok. E, iki bin on dokuz ilk çeyrek karlı kapatmış. iki bin yirmi ilk çeyrekler olmadığı için ilgili alanlar yine sarı. iki bin on dokuz yıl sonu yirmi altı milyon dokuz yüz doksan beş bin liralık bir kar mevcut. Geçmiş dönem sürekli karla kapatmış ve arttırarak kapatmış. sekiz milyon, on dört milyon, on altı milyon ve on dokuz milyon şeklinde. Ulu Un yani Ulusoy Un Sanayi'ni de yeşil ile blokluyorum ve analizimin bir sonraki aşamasına dahil ediyorum. Ve son olarak Vanet Gıda. Vanet Gıda da iki bin yirmi ilk çeyreğini açıklamayan firmalardan. Dolayısıyla şu alanlarım sarı olarak yer alıyor. iki bin on dokuzun Yıl sonu karı dokuz milyon üç yüz altmış beş bin lira. iki bin on sekiz ve on yediyi karla kapatmış ancak dört yüz seksen bin gibi sınırlı bir kar ve bir milyon dokuz yüz otuz altı bin liralık gibi bir kar söz konusu. Bunları topladığımda dahi iki bin on dokuz zararına erişmiyor. Aynı şekilde iki bin on altı zararına da eriş, erişmiyor. iki bin on altı ve iki bin on beş senelerde de gördüğünüz üzere zarar yazmış ve Vanet Gıda'yı da analizimin bir sonraki aşamasına dahil edemiyorum ve kırmızı ile blokluyorum. Şimdi, e, geçmiş dönem karlarından hareketle bir sonraki aşamaya taşıyacağımız hisse senetlerimizi belirledik. Burada on bir tane hisse senedini yeşil olarak blokladık. Bundan sonraki videomuzda, takip eden videoda bu on bir adet hisse senedinin, e, fiyat kazanç oranlarına bakacağız. Piyasa değeri bölü defter değerlerine bakacağız. Bunları fi-, fiyat kazanç oranlarıyla birlikte değerlendirdikten sonra son olarak bu firmaların temettü verimlerine bakarak, e, özel durumları üzerinden geçerek bir, e, sonuca varmaya çalışacağız. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize bol kazançlar diliyorum.